Aradan 3 ay geçmiş, Çağlar Bey ve eşi yeni evlerine ve yeni yaşamlarına alışmışlardır. Çağlar Bey, kuyumcuya uğrayıp eşine bir doğum günü hediyesi almaya karar verir.
Evet, işte bu çok hoş. Çok güzel bir hediye paketi istiyorum lütfen.
Çok değerli bir mücevher. Korumak için tedbir almayı ihmal etmeyin lütfen.
Babacan kuyumcu, Çağlar Bey'e mücevheri sigortalatmasını önerir. Bazı müşterilerinin evde güvenli bir kasaları olduğu gerekçesiyle sigorta yaptırmadıklarından bahseder.
Aksilik olmasın diye tedbir almak başka bir şey, aksilik olursa diye tedbir almak başka bir şeydir.
Katılıyorum. İkisi de önemli ve kesinlikle aynı değiller.
Bu kadar değerli bir şey kaybetmeyi göze alabilir misiniz diye sorunca durup bir düşünürler.
Biliyor musunuz, ben de bilgi güvenliği uzmanıyım. Bilgisayarlar için de benzer bir şey geçerli.
Açıkçası ben bilgisayarlardan pek anlamam.
Şöyle söyleyeyim, geçenlerde bir arkadaşım kızının ilk 2 yaşına ait fotoğraflarını kaybetti. Bilgisayarında tutuyormuş ve yedeğini de almamış.
Desenize bu mücevherden çok daha değerli bir şeyini kaybetmiş.
Evet ve yerine koyması artık mümkün değil. Dosyaların yedeğini almadığı için çok üzüldü.
Peki yedek almak zor bir iş midir?
Hayır, sadece önemsemek ve biraz zaman ayırmak gerek, o kadar.